Algı vardı Survivor'da. İşte Adem şampiyon olur. Sema şampiyon olur. Nagihan şampiyon olur. E, Merve şampiyon olur. Atakan şampiyon olur. Bunlar hep konuşulan şeylerdi. Ama Nisa hepsini birden geride bıraktı kardeşim. Onun için Nisa'yı alnından öpmek lazım. Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım. Bu kıza helal olsun.
Evet yani biz mesela yıllardır Survivor'ı
Bu arada çok özür dilerim, İhsan'ın da sözünü kesiyorum ama Can Bey bizim e, şampiyon zarflarımızı da getirirseniz mühürlerimizi bir açalım
Allah!
o zaman e, MasterChef şampiyonunu da açıklarsak.
bakalım. Ha baba <laughs> şu an
Aa,
Aa, ben takip
inanılmaz.
tabii.
Hemen payesini istiyor şu anda.
ettim.
O gördü herhalde, gördü.
Hemen gördü gördü.
Sen mi şampiyon oldun?
Lord gördü. Gördü.
Bakalım, bir bakalım.
Aa!
Gördü, gördü.
Evet bu arada zarflarımız geldi.
Tam zarflardan giriyordum biliyor musun?
Ee, noterimiz e, <laughs> Can, Can Öyküm Sönmez noterimiz.
<laughs> Güzel.
O da mühürledi sonuçta. O da bizim noterimiz değil mi yani?
Evet. Aynen.
Doğru.
Resmi değil ama
Cancım
Ben sana
yani
noterdir.
söyleyeyim mi?
kalbimizin noterisin. Can, yapacak bir şey yok.
Hiç, hiç, kaz hiç kazanan yoktur onun.
Bakın gördüğünüz gibi zarflarımız mühürlenmiş. Dur abi hemen açıklama Murat abi. Hemen
Evet ya,
Zaten
söylemeye bayılıyorsun.
belki ben kazandım.
açıkladık be abi, herkes biliyor.
Yo, benimki devam ediyor oğlum.
Olsun ya, belki şey olabilir.
otuz programdır söylüyoruz, neyi açıklayalım?
Bayılıyorsun. Şimdi biz bu zarfları açıklayacağız ama
Hanzade devam ediyor benimkisi dedi.
Evet, ben devam ediyorum.
İhsan şampiyonluk zarflarından daha önemli bir şey var dedi. O da bizim <laughs> MasterChef'teki yemeğimiz dedi.
Sen mi kazandın?
Tabii.
Yemek.
İnanılmaz bir noktadan geldi.
Yemek tarifinin sonuçlarını bekliyor insanlar.
Yemek tarifi, <laughs> bütün Türkiye şu anda bizim dün gece saat ikide yaptığımız <laughs> yemek tarifinin sonuçlarını merak
O, o biliyor, birinci olduğunu biliyor, onun için. Biliyor, biliyor, birinci
yirmi dört
ediyor.
olduğunu biliyor, onun için.
saat sürdü çünkü.
yirmi dört saat sürdü diyorum ve
Oylama mı?
Oylama yirmi dört saat sürdü.
sevgili İhsan Tarkan'a mühürlü zarfını veriyorum, buyursunlar.
Teşekkür ederim. Hanzade uzatalım.
Sevgili Murat Özarı'ya
Şuradan
Tabii.
mühürlü zarfını veriyorum, buyursunlar. Hanzade Durmuş'a veriyorum ve Furkan Dede olarak zarflarımızı aldık.
on yedi sıfır beş iki bin yirmi iki.
Evet, e, bir şeyler söyle, söyle ondan sonra.
Wow.
Tam söylüyordum. Bundan bahsediyordum.
Ha, ha bundan bahsediyorum.
Biz bu kadar yıldır diyordum ki bu kadar Survivor yorumluyoruz, ediyoruz. Yani finalden ne bugün kaçı? bir Temmuz finalden yaklaşık işte bir buçuk ay diyebiliriz. Bir buçuk ay önce son dördümüzü sayarken hiçbirimiz Nisa'yı saymadık mesela.
Bilmiyoruz benimkini daha.
Dörtleri saymıştık zaten. Hanzade.
Dur ilk önce bir şey söyleyeceğim.
Ha dörtte evet.
Şöyle ilk önce bence bunları açıklamadan önce açıklamadan önce bir zarflarımızı artık açalım. Açalım. Artık zarf.
Evet artık açalım.
Aç çünkü Acun gelirse zarfını
En azından en
Tamam tamam
açamayacaksın, aç bir an önce.
<laughs> en azından en çok yaklaşana bir takdir edilsin.
o zaman tamam sinirlenme Murat abi sen Murat abi sen niye böyle panik oluyorsun?
Hayır hayır, çünkü adam gelirse şimdi zarf mı açacağız abi, aç bir an önce.
Abi tamam hayır ben biliyorum onun ne zaman geleceğini şu an.
Öyle mi ha?
Tabii abi ayıpsın abi biz burada.
Uçakta mı şu anda?
Efendim biz burada boşuna mı oturuyoruz Murat abicim ya?
<laughs> Tamam, bravo.
Aa, rica edeceğim ya. Aa, yıllarımızı verdik.
En
Murat Özarı zarfını açtı efendim. Ee, Murat abi kaldırabilirsiniz kağıdınızı. Görelim bakalım ne yazmışsınız.
en yaklaşana kredi verilsin lütfen aramızda.
Allah Allah.
Evet.
Evet ha.
İşte Murat Özarı'nın şampiyonluk adayı Sema Aydemir dedi Murat Özarı. Tebrik ediyoruz kendisini. O kadar yakın bir tahmin yapmış ki.
Sen sanki bildin de burada bize artistlik yapıyorsun. Sanki kendin çok bilmişsin. Çıkar aç şunu. O kadar yakın yapmış gibi. Sen ne dedin? Nisa mı yazdın?
Aç bakayım ne yazmış.
Şimdi bir anda Nisa çıkabilir biliyor musun?
Ya
Bu Furkan
Murat abi o eski.
yok ya.
var ya.
O eski.
O Nisa yazdıysa ben buradan masayı terk edeceğim.
Ne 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 abi bir dakika bir dakika
Ben açtım. Ben gösterebilirim Furkan. Pardon.
Onun ben ne yazdığını biliyorum.
Murat abi artık buna ne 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 ya bir dur be Murat abi Allah aşkına ya.
Anıl yazdı. E ne
Her
Gerçekten oyun bozansın
fikir tahmin,
şeye her şeyde
ya. Gerçekten oyun
tahminimi söylüyorum ya.
varsın ya.
bozansın ya.
Her her yerde varsın ya.
Tahminimi. Nereden bileceğim mühürlenen şeyi ya?
Ve tabii ki yıllarını vermiş bir yorumcu sunucu olarak ben Nisa Bölükbaşı yazmıştım.
Tahminimi söylüyorum.
Kendimi tebrik ediyorum.
Ya bırak hadi ya. Anıl yazdın sen ya.
Anıl'ı yazmıştım.
Ne
Ya ben biliyorum ben.
Evet.
kandırmacayız ha.
Kardeşim
Herkes
Biliyorum Anıl kimi yazdı.
Anıl'ı yazmıştım.
birbirini kandırma peşinde.
Sen de benim gönlümün şampiyonusun Anıl Berkbaki diyorum. Burada duracaksın işte bak.
Sen sen helal olsun ama çok güzel tahmin etmişsin.
Burada duracaksın. E senden daha iyi tahmin etmişim.
Niye benden daha iyi?
Seninki daha önce gitti. Bizimki daha sonra gitti.
Evet İhsan seni de görelim.
Evet.
Ee, öncesi sonrası var bu işin.
Aa, buyursunlar.
Evet.
Buyursunlar. Evet.
Ben ama bak ben kadın demişim hiç olmazsa. Orada
Furkan son dakika.
E
oradan var kadın.
Furkan,
tamam ne oluyor? Ne olacaktı
Sen
Furkan son dakika.
yani?
erkek demişsin. Bak ben kadın demişim.
E ne farkı var yani şu anda?
Bir kadın şampiyon olacak dedik ya.
E tamam yani abi ya bir şey söyleyeceğim.
Aranızda kadın yazan var mı?
Bu arada bak şöyle bir şey var. Bu bir kadın bir kadın şampiyon olacak kısmını da bir açıklığa kavuşturalım. Böyle bir motto yoktur efendim. Kadın da şampiyon olabilir, erkek de şampiyon olabilir.
Evet.
Biz sadece mesela masalarda yorumcu olarak yıllardır bir kadın şampiyon olmadığı için temenni kadın şampiyon olsun noktasına gelmiştir.
Tamam.
Kim hak ettiyse o şampiyon olur. Yani şöyle bir şey de olmaz yani. Kadın şampiyon olmadı o zaman kadın şampiyon olsun. Öyle bir duygu da olmaz yani bence.
Yo öyle bir şey yok ki. Ben kadın şampiyon olmasını istiyorum ya.
Evet. Tabii. Evet.
Karagöz'üm müsaadenizle.
Evet.
İhsan'cığım.
Söyle abi söyle.
Ben de
Bu da çok güzel tahmin etmiş.
parkurların Anıl demiştim.
<laughs> İkinci Anıl geldi bak bak.
Evet, evet.
Anıl Berkbaki. Anıl Berkbaki bak.
Anıl.
Evet.
Bu anların kıymetini bil güzel kardeşim. Survivor Ekstra masasında şu anda iki tane...
Ama şöyle etkilenmiştim Furkan.
Evet.
Bak tam yazıyorum. Aklımdan geçen isim de burada artık yalan söylemeyeceğim. Nagihan yazacağım. Hatta N'sini çizdim.
Tamam.
Çünkü Nagihan'la Anıl final eder. Öyle kafamda o var.
Son anda Furkan Dede değiştirdi sonra.
Furkan bir şeyler dedi orada. O A yaptım böyle Nagihan'a.
Biliyorum. Hatırlıyorum ben.
Anıl'a döndüm böyle. Ama zaten Nagihan da olmadı.
Ama en çok yaklaşan bence Hanzade oldu.
Ve eyvah müzik
Arkadaşlar bir müzik istiyorum ben açarken.
Aa.
istiyor. O zaman Jaws müziği var,
Çünkü
Aa.
bir de Terminator vardı elimizde.
caz müziği olsun.
Hanzade.
Caz müziği istiyorum.
C Sercan'cığım var mı elimizde Terminator veya Jaws müziği?
Kolay da varsa başlasın.
E, biraz daha gelecek.
Yoksa ben konuşma yapayım biraz.
Tabii siz bir ön girizgah yaparsanız.
Şöyle e, gurur duyuyorum kendimle. Hepiniz çok yaklaşmışsınız bu arada. Tebrik <laughs> ediyorum öncelikle ama e, masadaki belki en tecrübesiz yor- yorumcu olmama rağmen gerçekten çok yaklaşmıştım. Kendimi kazanmış sayıyorum <laughs> dermişim. Tabii ki öyle değil ama e, gösterebilirim artık. Müzik gelmeyecek herhalde.
Geliyor, geliyor efendim, geliyor.
Geliyor mu?
Şu anda müziğimiz geliyor.
Anıl benim de her zaman kalbimden geçen bir şampiyonluk adayıydı. Bunu da buradan söylemek isterim eğer izlerse kendisi. Ama ben bir tahmin yaptım. Bir öngörüde bulundum. Matematik yaptım. Hislerimi düşündüm. Kamuoyu yoklaması yaptım.
E cevabım olarak Adem.
Adem. Ay direkten dön.
Adem.
Hanzade direkten döndü.
Adem Kılıççı.
Tabii.
Bravo, tebrik ediyoruz Hanzade'yi.
Zaten Adem yazıyorsun yüzde elliyi buluyorsun Hanzade. Adem çünkü. Ya finalist ya şampiyon.
Efendim? Efendim?
Adem yazınca zaten buluyorsun yüzde elliyi.
Sen de yazsaydın o zaman. Anıl
Ben
Hah, bravo Hanzade.
yazmışsın.
ben zor
Sen de
Bravo.
aradım.
yazsaydın.
Davulun sesi uzaktan hoş gelirmiş.
Ah.
Bravo.
Sen de
Ee, şu
Sallamayı bırakın.
yazsaydın. Yüzde elliyi
anda bana
En yaklaşan
bulurdun.
sorarsanız en yaklaşan kişi Hanzade
Hanzade. Bir de
Tebrik ediyoruz.
Aynen.
olduğuna göre.
Tebrik ediyoruz.
en yaklaşan Hanzade, ben de yaklaşmışım.
Nereden?
Kadın olduğunu bilmişim.
Ya Murat abi sen yaklaşamamışsın.
Niye ya kadın olduğunu bilmişim?
Ya abi her şeyde kendine pay çıkarma Murat
Kadın
Ya şu yemek tarifi
abi.
olduğunu bilmişim.
sonuçları ne zaman açıklanacak?
Siz hiç
Yemek
Abi o
yaklaşamam.
tarifi, evet
Siz var ya
şampiyon belli oldu.
İhsan Bey.
yanından geçememişsiniz.
İnsan yemek tarifi sonucu istiyor.
Ben yine hiç olmazsa bir kadın olacağını bilmişim.
Ben anlamıyorum ya.
İhsan Bey yemek ta Evet İhsan Bey yemek tarifi e, sonuçlarını
Güvenmişim, bir kadını yazmışım. Evet, o ne?
Eminim çok merak
bütün Türkiye'nin şu anda Survivor
Ya dün ya dün kırk dakika
ediyorsunuzdur.
şampiyondan çok yemek tarifi sonucunu
anlattık.
Evet yani çok merak ediliyor bu çünkü.
merak etmiş.
Acun abi
Evet.
Yemek tarifini kazanan
gelmeden.
İhsan.
Murat Özarı.
At, Atiye.
Bravo.
Atiye, ben onun suratından anlarım Atiye.
Tamam, zaten İhsan bu soruyu sorduğu için zaten kendi kazanmasa sorar mı?
Ben ikinciyim, ben biliyorum.
Gördüm.
Yüzde otuz beş oyla İhsan
Çok teşekkür ederim.
Bravo İhsan.
Tarkan. Bravo, tebrik ederim.
Ben ikinciyim.
Ben değil, kazanan süt böreği. Ben değil, kazanan süt böreği.
Kazanan, kazanan süt böreği Murat abi.
Ben ikinciyim.
Lazanyaya hiç hakkını vermemişsiniz.
Hayır, ikinci benim. İkinci benim tabii.
Öyle mi?
Bravo Furkan.
Muhteşem e, balık
Ben sonuncuyum.
Kaç?
tarifinde.
Oranın kaç Furkan?
Evet.
Yüzde yirmi beş, yüzde yirmi dört, yüzde on altıda Hanzade almış.
Evet.
Aa Hanzade sen nasıl oldu ya?
Hanzade.
Ben lazanyayı bana oy atanlara yapıp göndereceğim. Atamayanlar da bin pişman.
Vay Hanzade, ben senden daha, yani ben seni ya bir ya iki diye tahmin ediyordum ha.
Vallahi Japon yemeğiyle Murat abinin yirmi dört alması bence büyük başarı.
Tabii. E, şöyle bir durum.
Biz Seda Sayan performansındaki oylama şeyini görememişiz performansını.
Tabii ben de şimdi onu e, söyledim. Acun abiyle de şu anda mesajlaştım. Hani on beş dakika sonra burada olurum dedi. Ona göre de reklamı e, nasıl girelim? Onu da ben size sorayım. Ona göre bana bir şey söylerseniz, çünkü kırk beşe atarsak bu sefer kırk beşe atarsak bu sefer kırk beşten sonra reklam girmek gerekecek.
O zaman girelim reklam.
O yüzden söyledim.
O zaman reklama girelim şimdi.
Tamam efendim İhsan'cığım.
Reklam şimdi girilebiliyor mu mesela?
Yani şu anda girersek reklamı, Acun abi geldiğinde de reklam bitmiş olur.
Aynen. Nasıl?
Olur. Ee, ben böyle söyledim ama kırk beşte reklama gidilecek denmiş, o yüzden.
Ha öyle mi? Tamam.
Aynen öyle denmiş.
Tamam, tamam.
Ee, efendim muhabbetimize, sohbetimize devam ediyoruz.
Devam edelim o zaman.
Evet.
Birazdan Acun Ilıcalı bizlerle birlikte olacak. Genel sezonun değerlendirmesini hep birlikte yapacağız diyorum. Murat abicim şunu sorayım size. Şimdi buradaki finaldeki dengeler nelerdi? Hani finaldeki dengeler nelerdi? İnsanlar izlerken neye göre oyunu attı? Neyi düşündü? Bu sene daha biraz farklılıklar izledik biz. Sizce öncelikler ne oldu bu sene? Bizi çok bak, masalı, masayı da çok yanılttı, öyle değil mi? Bizim bu sene yanıldığımız kadar başka bir sene var mıdır?
Tabii canım.
Yoktur yani, değil mi?
Yani bilemiyorum tabii, hani e, yanılmış da olabiliriz, yanılmamış da olabiliriz.
Abi ya bak şimdi şöyle.
Ben onu soracaktım size. Daha önceki sezonlarda mesela daha mı tahminleriniz tutuyordu? Genel olarak oy, mesela oyunsal işte S M S.
Tabii tabii.
Hani çünkü bunu birkaç kere daha söylemiştin. Ben tabii sizin
Tabii aynen öyle, evet evet evet.
Bu seneki kadar, bu seneki kadar sürpriz olmamıştı.
daha kolay.
Bu sene çok sürprizlerle karşı karşıya kaldık.
Hı.
Tabii tabii, yani hiç mesela hiç elenmeyeceğini tahmin ettiğimiz kişiler elendi filan falan.
Elemelerde vesaire.
Sen ne sormuştun abi?
So, abi uzun bir soruydu ama Murat abi.
E, finaldeki dengeler sizce niye göre değişmiştir?
He.
Halkın öncelikleri neler olmuştur bu sene?
Tamam. Şimdi ben şunu söylemiştim. Demiştim ki üç tane genç nesilde yarışmacı var demiştim. Birisi Ayşe, birisi Batuhan, birisi de Nisa. Bu üç yeni jenerasyonla bir tek baş edebilirse, daha o zaman başkaları da vardı. Sırf Adem yoktu yani, başkaları da vardı. Ben demiştim ki bunlarla baş edebilirse bir tek Adem baş eder. Bu üçü aldı başını gidiyor demiştim. Bir tek Adem baş eder demiştim. Nitekim de o üçün içerisinden Nisa çıktı. Karşısında da Adem çıktı. Yani öyle bir şey yapmıştım kafamda. Ve finale geldi ikisi de. Finale geldiği zaman sen de demin söyledin. Biri siyah, biri beyazdı. Yani gri olmadı. Yani ikisi de çok farklı farklı kitlelere hitap eden, farklı farklı S M S'ler gelebilecek iki yarışmacıydı. Ve bu iki yarışmacının çarpışması da inanılmaz oldu. Yani bilmiyorum ben tabii, büyük olasılıkla S M S patlaması falan yaşandı yani. Birisi ya, ya birisi gıdımla geçti ya bir şey oldu.
Yüksek. Acun abi gelince sorarız.
He, he. Yani büyük olasılıkla. Ee, baktığın zaman yani bu siyahla beyazın çarpışması inanılmaz bir gece yaşattı bize. Ve bu çarpışmada ne oldu? Yeni jenerasyon kazandı. Olay bu şekilde gelişti. Yani bu sene bir devrim gerçekleşti. Yeni jenerasyon olaya el koydu.